بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْعُقْدَةَ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Hamd, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin! Bu sabah vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Rabbimiz bizi kapından boş çevirme. Mülk Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk onundur. Hamd onadır. O her şeye kadirdir. Allah'ım, senden bugünün ve ondan sonraki hayrı niyaz ediyorum ve bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerlerden de sana sığınırım. Allah'ım, tembellikten, ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ibadete layık kimse yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum, Ezelde sana verdiğim sözümde ve vadimde gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Allah'ım, senden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kulun ve rasulün olduğuna, seni arşını taşıyanlara, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Allah'ım, benim veya kullarından birinin yanında sabaha çıkan her nimet ancak sendendir. Ortağın yoktur, hamd sanadır, şükür sanadır. Allah'ım, Bedenime afiyet ver Allah'ım. Kulağıma afiyet ver Allah'ım. Gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yok Allah'ım. Küfürden ve fakirlikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur Allah'ım. Sen bize yetersin. Senden başka hüküm sürecek hiçbir ilah yoktur sana tevekkül ettik yüce Rab, arşın sahibi olan yüce Rabbimiz. Sonsuz hazinenden bize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bütün gizli ve aşikar kusurlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı bağışla. Hatalarımızı bağışlayacak olan ancak ve ancak sensin. Rabbimiz, Tevvab ismin hürmetine, Gaffar, Gafur, Rahim ve Rahman isimlerin hürmetine sana niyaz ediyoruz. Bütün kusurlarımızı bağışla, bizi manevi olarak tertemiz eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle. Bugün içinde bize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Hayırlı kapılar aç Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Ya müfettihel ebvab iftah lena hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım bize hayırlı kapılar aç. Ya Rabbel Alemin. Ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle. Her halimizi, her hareketimizi senin rızan doğrultusunda yaşamayı, senin rızanı gözetmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup, anlayıp güzel bir şekilde hayatımıza tatbik etmek hususunda bize yardım eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok yaptığı şu duayla biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve hüsnike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım! Sana güzel bir şekilde kulluk yapmam, ibadet yapmam için bana yardım eyle. Allah'ım! Kusurlarımı gizle ve korkularımdan emin kıl. Allah'ım! Beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden geleceklerden koru yere batırılarak ayağım altından helak edilmekten azametine sığınırım. Gizli ve aşkarı bilen, göklerin, yerin ve her şeyin yaratıcısı olan Allah'ım, senden başka ilah olmadığına şehadet ederiz. Nefsimizin şerrinden sana sığınırız. Şeytan ve şirkin şerrinden sana sığınırız. Bizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Allah'ım şeytanın ve nefsin şerrinden onların vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle. Onun ahlakıyla bizi ahlaklandır Allah'ım. Rabbimiz her türlü hasetçilerin, fitnecilerin şerrinden sana sığınırız her türlü nazardan, büyüden, sihirden ve şerlilerin şerrinden sana sığınırız. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna innekentes semi'ul alim. Rabbimiz bunu bizden kabul buyur. Allah'ım bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Kıldığımız namazlarımızı hakkıyla kılmayı, tam bir ihlas üzere kılmayı ve kıldığımız bütün ibadetlerimizi, namazlarımızı, dualarımızı, şükürlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Rabbimiz verdiğin sonsuz nimetlere hamdü sedalar olsun. Nimetlerini üzerimizden esirgeme. Bizi yokluğa, kıtlığa, sıkıntılığa, <laughs> tehlikelere düşürme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin her halimizi en güzel hale çevir. Bütün nimetlerine hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Günahlarımızı bağışla. Rabbena fil zunubena ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Allahümme inna nes'elüke rizkan vasi'an halalen tayyiben vasi'an. Allahümme estur uyubena ve şfi merdana. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه